Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us'ta alıştırma oynuyoruz arkadaşlar. İlk önce impostor olarak size biraz taktik vereyim arkadaşlar. Impostor olursanız eğer Arkadaşlar, impostor olursanız eğer hemen gördüğünüz gibi bir görevin yanına gidin ve orada gördüğünüz gibi elektrik odasına sabotaj yapın.
Merhaba arkadaşlar.
Elektrik odasına sabotaj yaptığınızda
Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar.
Herkes görevi yapıp oraya gittiğini sanacak arkadaşlar. Ama siz oraya gitmeden önce vente atlayacaksınız arkadaşlar. Bir yerde vente atlayacaksınız. O saatte adam arkadaşlar deyim diye. Arkadaşlar, böyle vente atladığınızda buradan oraya gelip giden var mı görebiliyorsunuz. Oraya bir kişi gittiği anda siz diğer taraftan dolaşıp oraya gidip security'den vente atlayıp onu kolaylıkla kesebilirsiniz arkadaşlar. Ama şu anda denemedeyim diye oraya kimse gitmez. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada böyle Medbay'den ya da Security'den burada adam görevi yapınca kesiyorsunuz arkadaşlar. Ve bir taktik yine var. Buraya girdiğiniz sonra buraya geliyorsunuz, reportlamıyorsunuz ya da kaçmıyorsunuz arkadaşlar. Adam gelip reportladığında elektrik odasında impostor çoğu zaman olur diye adamın impostor olacağını sanacaklar arkadaşlar. Ve sentrofor yaptığını sanacaklar. O yüzden de bu da güzel bir taktik arkadaşlar. Biraz arkadaşlar, bir de burada siz crewmate'siniz ve burada bir kankanızla beraberseniz ve o anda sabotaj gelirse arkadaşlar kankanız impostor değil demektir. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi sabotaj yazıyor arkadaşlar. Böyle sabotaj yapabiliyorsunuz. Ama buraya girdiğinizde sabotaj gördüğünüz gibi gidiyor arkadaşlar. Ve o yüzden de report gelmesi, yani sabotaj gelmesi imkansız arkadaşlar. Impostor taktikleri bu kadardı. Biraz da crewmate taktiklerini deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar crewmate oldum. Elektrikleri kestiğimden dolayı elektrikler şey yani arkadaşlar.
Yok.
Elektriklerimiz yok. Gidelim hemen elektrikleri tamir edelim. Vay hain vay. Kim kapatmış acaba bu elektrikleri arkadaşlar? Gördüğünüz gibi taktiğim böyleydi arkadaşlar. Biri buraya geldiğinde siz buradan kolaylıkla girip kesebiliyorsunuz. Ve sonra buraya yineden gizlendiğinizde adam gelip onu sentrofor yaptığını sanacaklar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar
Gördüğünüz gibi elektrikleri
Among Us'ta saklambaç oyunu da var benim bildiğim kadar. Elektrikler yok ama imposter da yok. Kremvatlarda var. Çok saçma.
Arkadaşlar adminde suikast görevi var. Download zaten falan görevlerim var arkadaşlar. O görevlerimizi hemen yapalım. Yoksa bizim için hiç de iyi olmayacak arkadaşlar.
Süre gidiyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben görevi yapmadım mı ben? Bak var oyunda, bana ne? Görevi yaptığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi saniyede çok saçma alttaki saniye durumu. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi görevi yaptık. Şimdi admindeki update görevine gidiyoruz. Bu update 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 görevlerini hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bunları yaptığınızda imposter'ı kolaylıkla kesme şansı oluyor yani. O yüzden hiç ama hiç ama hiç sevmiyorum bu update görevlerini.
Ben de sevmiyorum.
Arkadaşlar ben öldürmüştüm. Arkadaşlar burada bir taktik daha var. Bu göreve gelirsiniz arkadaşlar. 3 kere böyle hızlıca çevirin arkadaşlar. 3 kere hızlıca kartı çevirdiğinizde çok gıcık yani arkadaşlar o görev. Ama 3 kere çevirdiğinizde kolaylıkla o görevi tamamlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hangi görev bu Medbay'daki? Bu güzel arkadaşlar. Diğerini hiç sevmiyorum var ya. Bir dakika bekledi arkadaşlar. Bu güzel. 9 saniye. Aa, ne yaptım ya? Bu 9 saniyeceğim arkadaşlar ama o 1 dakika bekletiyor ya adamı. Gördüğünüz gibi test yapıyordu arkadaşlar. Yanında bir adam olursa imposter olmadığımı görürdü ama yok maalesef. Arkadaşlar oyunda da bilmeyenler, hala bilmeyenler varsa da oyunda impostor olursanız adamları öldürmeye çalışıyorsunuz. Gösterdiğim gibi impostor değilseniz de gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıda total task completed yazan şeyleri sonuna kadar dolduruyorsunuz arkadaşlar. Sonuna kadar doldurduğunuzda bekleyin, bu son görev arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doldurduk ve geri sonuna kadar yaptı ve oyunu başardın diyor. Aferin diyor arkadaşlar. Böyle oyunu tamamlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Crewmate ve Imposter olaylarını gösterdim ve arkadaşlar bir el gerçek oyuna girelim bakın. Gerçek insanlar da gerçek oyun.
Olmadı çünkü qocadır.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ani isimli çocuğun adasındayız. Ve arkadaşlar kırmızı rengim şapkamı değiştireceğim arkadaşlar. Ne koysam koy boy koyacağım arkadaşlar.
Kola
Koy boy Onur.
Koy boy.
Kanalıma like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve oyunumuza geçtik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve crewmate olduk arkadaşlar.
Sonra benim sıram arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ikimiz de bir el oynayacağız. Gördüğünüz gibi az önce de öğrettiğim gibi görevleri tamamlayacağız ve bu oyunu galip bak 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 herkesi gözetliyor arkadaşlar. Ben bunun gözünden anlarım var ya, iş yaptığı yok arkadaşlar. Herkesi gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ üstte de doluyor yeşil şey. Elektrik görevlerim varmış.
Şöyle.
Arkadaşlar burada da elektrik görevlerinde böyle.
Ben de atlama la. Gözüm değerli.
Arkadaşlar bu adam vent atlarsa var ya çok. Ama bu adam arkadaşlar. Lan ne oldu?
Ne yapacaksın ha?
Oyun dondu arkadaşlar.
Benim
Merhaba, az önceki diye bir haller oldu arkadaşlar. Biz en iyisi bu adada devam edelim arkadaşlar. Bu adanın sahibi de biraz güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adada 7 kişi oldu. Başlatsana adam.
Aa, başlıyor.
Start yazmalısın hemen ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adaya girdik ve ilk maçımız ne alıyoruz?
Krimvat olarak arkadaşlar.
Belki kremiyet olan arkadaşlar senin çomağına ben ne diyeyim ya? Ne diyeyim ya?
Sonra benim sıram.
Bayağı az görevim var yalnız. Bu sefer kolaylıkla görevlerimi yapabileceğim diye düşünüyorum ama az kişi var arkadaşlar, ölebiliriz.
Ben görevlerimi yapıp gidiyorum. Arkadaşlar ben görevlerimi yapıp
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. Gördüğünüz gibi. Hani o görevi ben çoktan yaptım size hala. Hangi dünyada yaşıyorsunuz arkadaşlar? Navigasyondaymış diğer görevim.
Arkadaşlar ben görevlerimi yapıp ne ya, kamera odasında kameraya bakıyorum yani.
Evet arkadaşlar, imposter'ı görebilmek için yani kameraya bakmak şart arkadaşlar. Bir oyunda oğlum şuna bak ya, sinirim oynuyor ya. Arkadaşlar kaç kere aynı şey oldu.
Bu görevi silecekler arkadaşlar abimin üzerine. Ha, oldu.
Oğlum sonunda tamamlandı. Bu görevi bana verenim var ya.
Kaç görevimiz kaldı şu an bir.
Arkadaşlar son görevimiz de security'deymiş şansımıza. Sonra da security'den kameraya bakayım derken seni hain seni gidi hain seni. Gözünü yapmaya izin vermedi arkadaşlar. Başka görevim var mı acaba?
Kim bilsin kaçarmış şimdi. Biz her yerde gezdik, hiçbirini kesmiyor. Hepsi burada.
Arkadaşlar bu görev beni gıcık yapıyor ya.
Aha.
Ben gideyim biraz uzay boşluğunda geleyim. Aklım almıyor arkadaşlar. Beni niye öldürüyorsunuz arkadaşlar? Bir görevimizi ama yapamadım. O da diyor ki you are dead face you win.
Arkadaşlar uçağımız da çok büyükmüş ya.
Ölmeden kazan diyor.
Uçağımıza bakın. Arkadaşlar oyun bitti.
Ne oldu defat? Durduk. Kaybettik ve kardeşimin sırası geldi arkadaşlar. Şimdi de bir el kardeşim oynayacak. Bakalım ne olacak.
Hadi bakalım, hazırım ben. <laughs> Kesin imposter alırım. Bakın tipime. Benim tipimden imposter yani. Bakın adamları şöyle biraz sırıtayım ben. Şüphelensinler. Şöyle bekleyin bekleyin.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Gördüğünüz gibi arkadaşlar dün PUBG Mobile çekmiştim arkadaşlar.
<laughs>
Ben 25 dakika arkadaşlar doyasıya bir mücadeleydi. Birinci de olmuştum arkadaşlar. Bugün de kardeşim şey oynayacak, PUBG Mobile oynayacak. O videoya da güzel like sayısı sizden bekliyoruz arkadaşlar. Ve kardeşimin oyununa geçelim.
Arkadaşlar Arkadaşlar adaya hiç kimse girmemişti. Ben de bu adaya girdim. Şimdi adamın başlatmasını bekliyorum. Hadi bakalım.
İnşallah crewmate olursun ve ölürsün.
Hayır. İnşallah imposter olurum.
Arkadaşlar adasına kimse girmiyor kardeşim.
Hadi bakayım başlatın artık.
Ege girdi. Ege, Ege. Ege.
Ege.
Arkadaşlar Ege isimli biri girdi, turuncu olan.
Ege girmiş arkadaşlar. Hadi.
Ege, Ege ve Gaga arkadaşlar, izleyenler varsa yorumlara gelsin bakayım Ege ile Gaga.
Arkadaşlar inşallah imposter olurum.
İnşallah crewmate olursun. Yes be. Yes be. Crewmate oldu arkadaşlar kardeşim. Yabancı insanlarla Among Us serisinin ikinci bölümündeyiz. Bir de arkadaşlar benim gibi 3 kere nazikçe fırlayacaksınız arkadaşlar. Kardeşimin gibi yok tabii ki de. Yoksa ecel olursun arkadaşlar o görevi yapana kadar. Imposter hemen çık çık avlar arkadaşlar. Bir de elektrik odasına girmeden önce arkadaşlar Medbay'dan ya da Security'den elektrik odasını kontrol edeceksiniz.
Arkadaşlar ben bu görevi öyle seviyorum.
Arkadaşlar elektrik odasına girmeden önce Medbay'dan ya da Security'den elektrik odasını gözetleyin arkadaşlar. Yoksa ecel çabuk olur arkadaşlar ve ölürsünüz. Çünkü elektrik odasında kişiler geçtiği zaman arkadaşlar burada hatırlamak çok zor yalnız bunu. Arkadaşlar bir taktik daha vereyim. Burada yaptınız yaptınız ve unuttunuz arkadaşlar. Unuttuktan sonra çıkıyorsunuz.
Unuttum ben.
Unuttuktan sonra çıkıyorsunuz. Yeniden giriyorsunuz. Kaldığın yerden kodu size tekrar gösteriyor arkadaşlar. Bu şeyde size bildireyim arkadaşlar. Herkes kim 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 diyor arkadaşlar. Bir de Orange diyor arkadaşlar.
Piz diyor.
Orange ölmüş. Oğlum adam Orange diyor. Orange ölmüş lan. Arkadaşlar mavi imposter.
Arkadaşlar bak Arkadaşlar baksanıza kaç saat olmuş Orange diyeli.
Orange imposter diyor. Orange ölmüş.
Belki o zaman Orange ölmemişti. Bence o
Saat mi olmuş? Dakika olmadı da halen.
Oldu.
Arkadaşlar ben açıkçası maviden şüpheleniyorum arkadaşlar. Ölen maviden değil, diğer maviden. Çünkü Orange dedi ve Orange öldü arkadaşlar.
Arkadaşlar ben skip çekeceğim. Bakın arkadaşlar.
Ben açıkçası maviden şüpheleniyorum.
Skip çekeceğim. 3, 2, 1, 0. Skip skip.
Verin verin kardeşler. Skivat çektim ben. Benim adım Skivatçı Onur. Adı bak le. Onur koymuş le.
Arkadaşlar mavi oy verdiler. Bence doğru bir seçim yaptılar. Hadi be. Hadi be.
Hadi be.
Hayır arkadaşlar, mavi impostor değilmiş.
Gördünüz mü? Pisler.
Arkadaşlar ben açıkçası kimden şüphelenirsem impostor olmuyor ama sarıdan da biraz şüpheleniyorum ben. Söylemesi arkadaşlar.
Ben de şüpheleniyorum ondan.
Çünkü arkadaşlar hiç görünmüyor var ya arkadaşlar. Çok gizli gizli ventlerde takıldığını düşünüyorum. Hiç görünmüyor sarı. Hiçbir yerde yok. O yüzden ventlerde takın.
Arkadaşlar buradan da böyle yapabiliyorsunuz.
Arkadaşlar orada yaptığı görevi onun içinde yaptığınızda kankaların sizi bulması var ya aylar sürebilir arkadaşlar. Ama buradan kolaylıkla yaparsanız impostoru bulma şansınız daha da kolaylaşır arkadaşlar.
Öldüğünüz. Hayır, ortada kalır leşiniz kankalarınız da çok kolay bulabilir.
Evet arkadaşlar ve impostoru yakalayabilir arkadaşlar. Bu görevi de gördüğünüz gibi arkadaşlar üçüncüden devam ettiriyor.
Hii, yanlış mıydı lan o?
Arkadaşlar yanlış yap. Yani unuttuğunuzda denemeyin, çıkın yeniden girin. Yoksa yanlış yapma şansınız olabilir arkadaşlar ve böyle baştan başlayabilirsiniz arkadaşlar. Var ya karıcını geliyor.
Arkadaşlar yaptım. O sonuncu görevim. Sonra da elektrikte bakacağım.
Arkadaşlar tam son görev yapıyorduk ve ben sarıdan şüpheleniyorum diyecektim ki arkadaşlar burada bir numarayız, yoksa komünikasyonu impostor bağlar ve ortadaki tuşa basamayız.
Kamerada.
Basamadığımızda da
Ben ne zaman aynı oyun yazdım ne?
ay, yok oğlum oy vermiyor. Ay arkadaşlar bilgisayar odasında diyor. Oğlum bilgisayar odasından biz geçtik. Bize oy verecekler.
Hayır bilgisayar.
Bacık diyor.
Başka ne ya?
Bence arkadaşlar ben beyazdan şüpheleniyorum. Başka oy başka şüpheler başkın üstüne çekip bizi kandırıp ve kazanmak istiyor. Bence arkadaşlar ben beyazdan şüpheleniyorum açıkçası. No.
No. No no. Evet kankacığım. Sensin.
Arkadaşlar biz imposter'ı bulduk galiba.
Kimdi?
Arkadaşlar yellow diyor lan.
Yellow ne?
Yellow'la beraberlermiş. Yellow ölmüş. Ve beyaz Yellow'un intikamını almaya çalışıyor. Ben beyaza verdim oyumu arkadaşlar.
Ben verdim ben.
Lan!
Aa. Gitti güzelim kara abim.
Oğlum gitmiş özüne vermiş adam ya.
Ne yaptın kara abim?
Bast impostor mu? Arkadaşlar adam impostor çıktı. Kendisine oy vermiş.
Bir sayın oynayalım. Yok oynamayalım. Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun diyorum ve bay bay.